Bugün sizlere Do the Right Thing yani Doğruyu Seç e, filmimizin tanıtımını ve değerlendirmesini yapacağım. Filmimizin yönetmeni ve kadrosu hakkında kısa bir bilgi edinelim. Filmimizin yönetmeni Spike Lee, Shelton Jackson adıyla da bilinen yirmi Mart bin dokuz yüz elli yedi'de dünyaya geliyor kendisi. Ve Amerikalı oyuncu, yönetmen, film yapımcısı, senarist ve akademisyen gibi rolleri bulunmaktadır. Emmy ödülü ve Akademi ödülü adaylığı olan Spike Lee'nin filmleri genellikle konusunu sosyal ve politik içerikli e, filmler çekmektedir. Spike Lee ayrıca öğretmendir. Aynı zamanda koyu bir New York Knicks taraftarıdır. Filmimizin kadrosu hakkında e, bilgi edinecek olursak, filmimize ana karakterlerden Mookie, yani Spike Lee'nin canlandırdığı, e, Rosie Perez Tina'yı canlandırmaktadır. Joe Lee Jade'i canlandırmaktadır. Danny Aiello Sal'ı canlandırmaktadır. Kendisi pizzacı rolündeki pizzacının sahibi olarak. E, Bill Nunn Radyo Rahim'i, Ossie Davis Da Mayor'u, John Turturro Pino'yu, Richard Anderson ise Vito'yu canlandırmaktadır.
Ooh-wee. It's gonna be a scorcher today.
Universal Pictures presents a new film from Spike Lee.
Good morning, Miss Mother Sister.
Now, Mookie, don't work too hard today. The man says it's gonna be hot as the devil.
I've been here twenty-five years. Sal's Famous Pizzeria is here to stay.
Trust me.
Mookie, the last time I trusted you, we ended up with a son.
I know you can't stand it. You can't stand it.
Hey, hey, Sal, how come got the brothers on the wall here?
You want brothers on the wall?
Love.
Get your own place. You can do what you want to do.
What I tell you about that noise? What I tell you about them pictures?
You talk some brother talk to him.
You the man.
No, you the man.
No, you the man.
No, you the man. The first time you turn your back, boom. Ah! Right here, man, in the back. Y'all take a chill. You'd like to sign a petition to boycott Sal's Famous Pizzeria?
Hear me, what you ought to do is boycott that no good barber that messed up your head.
And that's the double truth.
Rude. Fight the power. Fight the power.
You know, deep down inside, I think you wish you were black.
<laughs> Who told you to step on my sneakers? Who told you to walk on my side of the block? Who told you to be in my neighborhood?
I own this brownstone.
Who told you to buy a brownstone on my block in my neighborhood on my side of the street?
I can't even hear myself think!
From Spike Lee, director of School Daze and She's Gotta Have It.
Good people, please. If we don't stop this and stop it now, we gonna do something we gonna regret for the rest of our lives.
Doctor, Always do the right thing.
Come on, what, what? That's it?
That's it.
I got it. I'm gone.
Filmin değerlendirmesine geçmeden önce filmin konusu hakkında kısa bir bilgi edinelim. Filmimizin konusu Amerika'daki ırkçılığı konu alıp mizahi bir dille anlatılmaktan oluşmaktadır. Filmimizin sosyolojik ve politik tahliline gelelim. Film bir radyo sunucusunun sabah programı ile başlıyor. Alex isminde kekeme birinin Amerikan Yurttaş Hakları Harekatı gönderi olan Martin Luther ve Amerikan ünlü siyasetçi ve insan hakları savunucusu Malcolm X'in fotoğraflarını göstererek onların ölü olduğunu ve artık ırkçılık e, savaşının olmaması gerektiğini, ırkçılığa karşılığın e, olmaması gerektiğini, ırkçılık yapanlara karşı bir savaş açılmaması gerektiğini ve ırkçılığı yapanların da yapmaması gerektiği hakkında toplumsal bir mesaj vererek film başlıyor. Filmimiz de konu olan aslında bir pizzacı. Pizzacının sahibi İtalyan Amerikan sahibi bir Sal'dır pizzacının sahibi. Pizzacının sahibi e, Pino ve Vito olarak adlandıran iki oğlu bulunmaktadır. Pino e, büyük oğludur ve ırkçı bir davranış sergilemektedir kendisi. Buradan e, yani pizzacıdan bir hastalık gibi nefret etti. Bu mahalleden, mahallede genellikle siyahi insanların yaşadığı için mahalleden de nefret etmektedir. E, Sal'ın küçük oğlu Vito ise siyahi Muko ile arkadaştır ve Muko da burada e, günümüzdeki tabirle kurye olarak çalışmaktadır. Vito'nun Muki ile iyi geçinmesini Pino'yu kardeşlik bağının zayıflattığını düşünmektedir. Çünkü siyahi bir insanla iyi anlaşması onun sinirine gitmektedir Pino'nun. Sonrasında Sal yine oğullarıyla beraber dükkanı açmaya gelir. Muko da pizzacı her zamanki gibi geç kalır. Ee, Sal oğluna kapının önünü süpürmesi için büyük oğlunu Pino'ya söyler. Pino da her zamanki gibi aşağılayıcı bir şekilde Vito'ya söyler. Vito da bunu yapmaz. Muki'yi gelir sonra iş yerine. Sonra Muki'yi azarlamaya başlar Pino. E, sen bu kadar niye geç kalıyorsun? Biz sana bunun için mi para veriyoruz diye onu yadırgamaya başlar. Bu sırada Damoyer içeri girer ve Sal'dan kendisine yapılabilecek iş olduğunu sorar. Sal da ona kapısının önünü süpürmesini söyler. Pino ise bu duruma da sinirlenir. Babasını yadırgar. Bu e, yaşlı ihtiyarın neden her sabah gelip bizden iş isteyip ve sonra ona para verdiğimizi söyler. Muki'nin ne işe yaradığını söyleyerek babasına kızar. Ve bu, e, bu Damoyer yani Vali Bey lakaplı kişiye İtalyanca'da karabiber anlamına gelen azubu pep siyahları, siyahileri aşağılayıcı anlamında kullanılarak Mayor'u da azarlar. Muki'ye de e, Muki ile arasında bu sefer e, bu aşağılayıcı kelime arasında bir tartışma çıkar. Gün böyle devam ederken Sal'ın dükkanına Muki'nin de arkadaşı olan Buggin Out gelir ve yemek e, pizza yemeye başlarlar. Ve Sal'ın dükkanında şöhret duvarı vardır. Ünlü isimlerin resimleri yapışıktır. Ve Buggin Out bu duvarda neden hiç siyahi bir insan olmadığını, kendi dostlarından birinin olmadığını söyler. Sal'ın ise bu dükkanın kendisi olduğunu ve burada siyahi insanın resminin olmadığını söyler. Buggin Out ise çoğu ekmek parasını, yani bulunduğu ortamın siyahi insanlardan oluştuğunu, bunlar sayesinde para kazandığını ve bu duvarda siyahi insanların da resmisi olması gerektiği hakkında tartışmaya başlar ve tartışma gittikçe büyümeye başlar. Sal dükkanından kovar. Bunun için Muki'ye söyler, arkadaşını buradan dışarı çıkarır mısın diye. Muki Buggin Out'u dışarı çıkarır ve aralarındaki tartışma devam eder. Ve e, Buggin Out Sal'ın dükkanını boykot, et, boykot etme kararı alır. Yanında bazı insanları aramaya başlar. Çünkü siyah insanları böyle davrandığını düşünür. Salona git kendi dükkanını aç. Oraya istediğin resmi asabilirsin, bu dükkana asılma. Siyah insanların resmi olamaz gibi tavırlar sergilediği için Buggin Out'un zoruna gider. Bundan ötürü Buggin Out da Sal'ın dükkanını boykot etme kararı alır. Sonrasında film yazın en sıcak günlerinde geçtiği için bu sıcak günlerde siyahi insanların e, bu yoğun sıcakta başa çıkmasını ve normal günlük aktivitelerini sürdürmenin bir yolunu bulmaya çalışmaktadır. Bunu konu alıyor aslında. Sıcak havalarda yangın musluğunu açıp e, serinlemeye çalışan gençler yoldan geçerken bir arabanın kendilerini hakaret ettiğini ve siz siyahilerin neden böyle olduğunu, şimdi o musluğu kapatıp e, ben geçtikten sonra ne yapıyorsunuz yapması gerektiği hakkında aşağılayıcı tavırlarda bulunur. E, sonra mahallede Radyo Rahim diye bir e, kişi vardır. Bu gittiği yerde Public Enemy'nin Fight the Power şarkısını müzik setinde çalmaktan e, başka bir şey yapmıyordur. Bu son ses bu müzikte e, beyazı yani beyaz tenli olan insanların yanına giderek de zorla, hatta fark etmeksizin bu müziği dinletmek istemektedir. Bu e, iki elinde de muştaya benzer bir şekilde sevgi nefret, yani yüzüğe benzer şekilde de karışık bir biçimde e, bir yüzük takar. Sevgi ve nefret içeren dört parmaklı e, yani dört parmağa geçirilen bir e, müzik gibi bir şey vardır. Bunun e, konusunun sahnede iki güç arasındaki mücadeleyi simgelediğini açıklar. Bu Radyo Rahim Sal'ın dükkanına gelir pizza yemek için. Ve e, yine her zamanki gibi son ses müzikte dinlediği için Sal bundan rahatsız duyar ve müziğin kapatmasının gerektiğini söyler. Radyo Rahim takmaz ilk başta, hiç müziği dinlemeye devam eder ve Sal sinirlenir. O müziği kapatmadan burada yemek yiyemeyeceğini, ona yemek vermeyeceğini söyler. Radyo Rahim ilk başta zorluk çıkarmasına rağmen sonra kabullenip sinirlenip oturur ve yemeğini yer. Pino her zamanki gibi bu olaylar karşısında tabii ki babasına arkadaşlarının kendisiyle alay ettiğini ve dükkanı kapatıp kendi bölgelerini, yani bu insanlardan uzak olup siyah insanlardan uzanıp kendi bölgelerinde bir dükkan açması gerektiğini söyler. Sal buna sinirlenir. O arkadaşların gerçekten arkadaş olmadığını, çünkü burasının kendisine ekmek teknesi olduğunu ve bu insanlardan gelir kazandığı için o arkadaşlarından uzak durmasını söyler ve Pino yine istediğinin istediği amaca ulaşamaz. Pino bunun üzerine e, kardeşini sıkıştırarak, kardeşi de, kardeşi de babasına baskı yaparsa e, babasının ikna olacağını düşünür ve kardeşi Vito'ya giderek burada artık yani diğer insanlarla ve Muki ile iyi anlaşmaması gerektiğini, o insanların güvenilir olmaması, yani onların güvenilir olmadığını hakkında kardeşini azarlar. Film böyle e, mesajlar vermeye devam ederken gün içindeki gün sonuna gelinir. Gün sonunda mahalledeki gençler Sal'ın dükkanına gelir geç saatte ve karnlarının aç olduğunu söyler. Sal bunlara kıyamaz ve içeri alır. Pizzayı yapmaya başlar. Ve tam bu sırada sabah gelen e, Buggin' Out ve sabah gelen Radyo Rahim'in e, onların dükkanına girerek boykot yapma e, girişiminde bulunurlar. Buggin' Out ilk başta der ki o duvara, yani şöhret duvarına bizden birinin resmini artık asmalısın dostum der. Sal buna sinirlenir ve aralarında sözlü tartışma çıkar ve Sal daha çok sinirlenerek gidip Radyo Rahim'in radyosunu kırar. Bunun üzerine Radyo Rahim çok sinirlenir ve Sal'la sözlü tartışmadan artık e, kavgaya dönüşür bu iş. Ve bu sokağa kadar yansır, dışarı, e, dışarı atarlar kendilerini, orada kavga etmeye başlarlar. Kavga artık mahalle, mahallenin önünde olmaya başlamıştır. Polis gelir. Polis Buggin' Out'u tutuklarken Radyo Rahim güçlü biri olduğu için onu üç kişi tutmaktadır. Ve durum bu Radyo Rahim durmaz ve onu artık polisler aşağılayıcı, aşağılayıcı şekilde küfürler, hakaretler ederek onun durmasını gerektiğini söyler ve polisler onu havaya kaldırarak boğar onu. Yani boğarak ölmesine sebep olur.
Ve cesedini polis arabasına atarak sanki hiçbir şeyin olmamış gibi polisler gider. Toplanan halk ise burada bir cinayetin olduğunu ve bunun da sessiz kalmamaları gerektiği hakkında tartışmalar, boy boykot şeklinde konuşmalar yaparlar kendi aralarında. Ve e, halkı sakinleştirmek için Damayer konuşma yapar. E, polisin yaptığı suçun Sal'a yüklememizi gerektiğini, Sal ise kendini açıklamaya çalışır ama açıklayacak bir şey bulamaz. Ve bu sırada Muki sinirlenir ve sokaktaki çöp kutusunu alarak pizzacıya fırlatır. Ve böylelikle halk zaten bir alev aradığı için direkt pizzacıyı yağmalamaya başlarlar. İçeri girerler, masaları falan dağıtırlar, yakarlar, paralarını çalarlar. Sal'a da engel olamaz buna. Sal'a da darp ederler çünkü. En sonunda ise pizzacıyı aleve verir halk. Halk tarafından yani pizzacı yakılır, Sal'ın dükkanı yakılır küçük bir olaydan dolayı. Ve filmde kekeme, filmin en başında kekeme olarak gösterilen Alex dükkana girer ve elindeki ölmüş olan siyahi insanların resmini duvara asar. Muki bu olaydan sonraki gün eşinin yanında uyanır ve eşiyle kavga etmeye başlar. Sen ne kadar sorumsuz bir babasın, çocuğunun gelir giderlerine bakmıyorsun, çocuğuna düzgün davranmıyorsun diye. Muki karısıyla tartıştıktan sonra Sal'ın yanına baştan geri gelir. Çünkü orada çalıştığı için haftalığını istemeye geri gelir. Sal o ara dükkanına bakarak yirmi beş yıldaki emeğine üzülür ve sinirlenir. Muki ile arasındaki konuşma başlar. Bu konuşma, yani bu bunun sebebinin hepsinin Bugging Out olduğunu, kendisinin de ona inandığını ve küçük olayın nerelere geldiğinin farkında konuşma yapar. Ama Muki bunu takmaz ve durmadan parasını ister. Sal buna sinirlenir ve cebinden beş yüz dolar çıkartır yüzlük yüzlük ve bunları Muki'nin yüzüne karıştırıp karıştırıp fırlatmaya başlar. Muki ise haftalığın iki yüz elli dolar olduğunu, iki yüzünü alıp geri kalan elli dolarını da kendisine borcum olduğunu söyleyerek, e, oradan uzaklaşır ve film burada biter. Film hakkında çıkarımlarım ve eleştirimime gelecek olursak filmdeki ilk eleştirim Muki olacaktır. Sal'ın dükkanın yağmalanma sebebi bence e, Muki'nin suçudur. Çünkü Sal orada e, bir tartışma yaşadıktan sonra bireyler arasında, tabii ilk başta kendisi de suçlu. Ondan sonra olan küçük bir olaydan tartışma, sözlü tartışmadan kavgaya dönüp olayı incelemeden hemen e, boykot ederek Muki'nin de buna katılıp dükkanın yağmalanmasına sebep oluyor. E, Vali Bey'i dinleyip polisin başka bir insanın yaptığı suçu ona yıkmaması gerekiyordu bence. Sonra Sal'ın oğlu Pino da kardeş gibi farklı toplumda geçimserlik bakımından ya da e, toplumu Ayrıştırmacılık olarak davransaydı o da bence rahatlık, yani ırkçılık yapmaması gerekiyordu bana göre. Sal da dükkanında o şöhret duvarında sonuçta e, bulunduğu ortam siyahi insanların yoğunluğu olduğundan dolayı onlardan para kazandığı için bence onların isteğini yerine getirebilirdi. E, film genelinde ırkçılığı ele aldığı için onun üstüne e, bir film çekildiği için konusu da güzel ama film bence yansıtılış anlamında basit kalıyor. Daha etkili ve duygusal bir e, ırkçılığın altını çizerek duygusal bir mesaj verilmesi gereken bir hikayesi olması gerektiğini düşünüyorum. E, ve son sözüm e, Peter, Pierre Berton'un bir sözüyle bitirmek istiyorum. Irkçılık cahilin sığınağıdır. Bölmek ve yok etmek ister. Özgürlüğün düşmanıdır ve kafa kafaya çarpışıp yok edilmeyi hak eder. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.